Evet dostlarım, bugün sizlerle bir tane çok güzel araba buldum. Matchbox marka. Ben de olmayan modeli buldum. Matchbox'lardan açıyoruz. Buldum model BMW 2020 BMW M Jor üstü açık yani Cabrio Cabriolet diye bir model. Açıyoruz. Hadi bakalım. Açtık bakalım. Hadi bakalım. Bunu arıyordum. İyi ki aramışım. Bugün 3 tane video gelecek kanalımızda. Evet, arabamızı çıkarttık. Odam yine dağılacak. Arabamızı çıkarttık. Arabanın modeli üstü açık. Böyle arabanın arka stop detaylarımız var. BMW logomuz var. İki tane kapımız açılıyor. Burada BMW logolarımız var. Kamera fokuslamıyor bazen elimden dolayı. Elimden dolayı kamera fokuslamıyor dostlar, kusura bakmayın. Izgaramız var, dizaynımız var, stop detaylarımız var. Çok güzel bir araba. 10 üzerinden 10 verdim. Şimdi öbür arabayı açacağım. Bu videoda iki tane araba açalım. Öbür arabamız Matchbox Germany Mercedes-Benz GL Coupe açıyoruz. 2022'de piyasaya çıkılmış. 210 TL satın aldım bunu da. Açıyorum. Ben açıyorum, siz de görün. Tanrım bana güç ver. Açıyoruz. Mercedes marka. Bundan sonra bütün Matchbox'ları giden Hot Wheels'leri bir tane açacağım. Matchbox modelimiz böyle. Coupe modeli yani. Yani önü şey, tekerleklerimiz Mercedes jantı. Arka stop detaylarımız var ve iki tane de işte egzozumuz var. Aile arabası, önde Mercedes logomuz ve önde farlarımız var. Ve yanlarda güzel şey ve dikiz aynalarımız var. İçi de böyle. Ve sahnesi var. Bugün sizinle gidenler arabayı açtık. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Allah'a emanet olun dostlarım. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay. Bundan sonra dostlarım demeyeceğim. Daha da değişik videolar gelecek. Hadi bay bay. Dostlarım.